Hayırdır diyeceğim Aziz ama son zamanlarda hayırla yaptığın hiçbir iş görmedim. Sen sormadan ben söyleyeyim. Eğer mektubu soracaksan ben de başka bir evrakın kalmadı. Hepsini verdim.
Kendim için gelmedim. Mustafa'nın çocukları için geldim. Sen beysin. Onlar çocuk. Küçücük çocukları dövdürmek de nedir amca?
Her türlü sorgu sual bitti. Şimdi de beş para etmez Mustafa'nın çocukları için mi dikildin karşıma?
Ben Mustafa'nın önüne durmasam kim bilir ne olacaktı. Bu kadar ileri gitmeyecektin.
Ateş olsa cürmü kadar yer yakar. Yatsın kalksın Maksude'ye dua etsin. Hala nefes alıyorsa Maksude ayaklarıma kapanıp yalvardığı için. Yoksa gırtlağını sıkardım.
Anlamıyorsun değil mi amca?
Yok. Sen anlamıyorsun. Zinhar olmayacak bir iş. Kalkmış bir de adam için aracı oluyorsun.
Mustafa dürüst, namuslu biri. Neden olmaz?
Tabii. Sen basit bir köylü kızın peşinden dolaştığın için senin için oluru var. Sen dolaş. Sen özgürsün, serbestsin, yap. Ama Maksude o adamla evlenmeyecek. En kısa vakitte münasip birini bulup evlendireceğim. Senin atanı filan saydığın yok da ben yine de bir baba nasihati vereyim sana. Üstüne vazife olmayan işlere karışma Aziz.
Babamın hasta olduğunu biliyor muydun? Ciğerlerinden hastaymış. Kurtulma şansı yokmuş.
Yok, bilmiyordum. O gömülü kaldığın maziden çık Aziz. Bu sorgular, sualler hiçbir babanı geri getirmez. Sen bu muazzam çabayı istikbalin için harca.
Ha, Aziz Bey'im, hoş geldiniz. Siz uyumayacak mısınız?
Burada yatacağım Azime.
He. Efnan da öyle. Gelirdi böyle. Ateşin yanında öyle kedi gibi yatardı. Burası hiç rahat değil. E isterseniz kendi yatağınızda yatın.
Yani yatmayacağınız öyle mi? Aman ben de tabii. Salak Azime daha önce gel yat. Sonra git şimdi buz gibi odada uyu.
Kızdın mı bana? Kızdım.
Kızdım.
Halıyı yarım bıraktım diye mi?
Evet.
Başka?
Beni bırakıp gittin diye.
Başka?
Sensiz canım sıkılıyor.
Başka?
Sana alıştım ben. Sensiz her şey eksik gibi. Bu ev, atölye, huzurum, sevincim, ben.
Başka?
Gitme diyemedim. Bunları sana söyleyemedim. Çünkü seni sevemem ben.
Sizi burada bulacağımı tahmin ettiğim için geldim. Halıyı bitirmek için döndünüz.
E, evet ama halı biter bitmez gideceğim ben.
Nereye?
Mısır'a prensesin yanına gideceğim. Ee, biz birbirimizi çok sevdik ya. Benim yanımda kal dedi.
Ha.
E peki o zamana kadar nerede kalacaksınız, nasıl yaşayacaksın?
He, geceleri yine atölyede halı dokuyacağım.
Ha.
Ee, gündüzleri de yine çalışacağım, bir iş bulacağım. Büyük tarlalara giderim. Çamaşır yıkarım, tarlayı bellerim. E, gücüm kuvvetim de yerinde.
E, zor olmayacak, gece gündüz çalışmak ağır gelmeyecek.
Ha yok, alışkınım ben. E, hem zaten para biriktirmem gerekiyor. Mısır'a gideceğim ya ben. Bilet almam lazım. Şey, e, Mösyö Bey siz arkadaşız demiştiniz ya.
Evet.
Sırrımı kimseye söylemezsiniz değil mi? E, ben çünkü kimsenin bilmesini istemiyorum burada olduğumu.
Ha. Ha.
En çok da Aziz'in bilmesini istemiyorum.
Ha, hiç merak etmeyin, biz dostuz. Bu bizim aramızdaki bir sır. Ee, size bir teklifim var.
Ne teklifi?
Ee, halı bitene kadar benim yanımda çalışırsanız, halı bitince de ben e, gideceğiniz yere e, biletinizi al, alırım.
Mösyö Bey, ben sizin yanınızda ne olarak çalışacağım ki? Hizmetçiniz de var.
Ha, no, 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 no. <laughs> Ben seni bir hizmetçi olarak işe almıyorum. Ben sen hizmetçi olmayacak kadar e, e, akıllı bir hanımefendisin.
Ne yapacağım o zaman ben?
Sohbet arkadaşı. Yani e, sohbet arkadaşı, yani benimle her gün e, bir, bir saat sohbet, muhabbet etmek, e, konuşmak, hoş sohbet etmek, terapi gibi e, rahatlamak, sonra e, bütün gün dinlenmek. Çünkü malum e, bu da bütün gece halı dokuyacaksınız.
Hey de ben öyle sizinle süslü süslü cümleler kurarak konuşamam ki. Ben öyle konuşmayı bilmiyorum. Ne konuşacağız ki biz?
İşte tam ben de bu sebepten ötürü sizinle sohbet etmek istiyorum.
Nasıl yani?
<laughs> Ben sizin bu gerçek halinizi çok seviyorum. Ee, benim etrafımda insanlar çok e, ikiyüzlü, çok e, yalan söylüyorlar. E, ben sizinle arkadaşlık etmek çok seviyorum. İyi teklif. Kabul.
İki keklik bir kayada ötüyor. İki keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik, derdim bana yetiyor. Aman aman yetiyor. Ötme de keklik, derdim bana yetiyor. Aman aman yetiyor. İki keklik bir kayada ötüyor. İki keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik, derdim bana yetiyor. Aman aman yetiyor. Ötme de keklik, derdim bana yetiyor. Aman aman yetiyor. Annesine karada haber gidiyor. Annesine karada haber gidiyor. Yazması oyalı, kundurası boyalı yar benim, aman aman yar benim. Uzun da geceler yar koynuna sar benim, aman aman sar benim.
İki keklik bir derede su içer. İki keklik bir derede su içer. Dertli de keklik dertsizlere dert açar, aman aman dert açar. Dertli de keklik dertsizlere dert açar, aman aman dert açar. Buna yanık sevda derler, tez geçer. Buna yanık sevda derler, tez geçer.
Zeytin koydum içine.
Yazması oyalı, kundurası
Sen bana küs değil misin?
Küstüm, barıştım.
boyalı yar benim, aman aman
Hem ben öyle uzun süre küs kalamıyorum.
İyi.
yar benim.
Sevindin mi?
Çok.
Uzun da geceler yar koynuna sar benim, aman aman sar benim.